En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün yirmi bir Ocak iki bin yirmi bir, ben Ferhan Köseoğlu. Almanya'da aylar sonra sevindirici bir gelişme var. Son bir haftalık vaka sayısı ilk kez yüz binin altına düştü. Bu konuyla ilgili detayları birazdan anlatacağız. Fransa'da Ulusal İmamlar Konseyi'nin ilkeler şartnamesi tartışılmaya devam ediyor. Fransa İslam Konseyi'ne bağlı üç federasyon bu anlaşmaya imza atmadı. Onunla ilgili gelişmeleri de birazdan aktaracağız. Dövizli askerlikte Avrupa'daki Türkiye kökenli gençleri sevindirecek bir gelişme var. Bu haberin detayları ve gündemin öne çıkan diğer gelişmelerini birazdan paylaşacağız. Camia'da gündem başlıyor. Covid on dokuzun daha hızlı yayılan bir türünün ortaya çıktığı İngiltere'nin yanı sıra Fransa, İspanya ve Portekiz'de bir süre önce düşüşe geçen vaka ve can kaybı sayıları son günlerde yeniden maalesef artmaya başladı. Almanya'da ise son bir haftada salgınla ilgili sevindirici gelişmeler yaşansa da maalesef rakamlar hala çok yüksek. Ülkede uzun bir aradan sonra ilk kez bir haftalık vaka sayısı yüz binin altına düştü. Son yedi gün içinde tespit edilen koronavirüs taşıyan kişi sayısı doksan sekiz bin dokuz yüz kırk altı. Bir hafta içinde yüz bin nüfusa düşen vaka sayısı ise yüz on dokuz olarak gerçekleşti. Almanya'daki korona salgını ile ilgili son durumu açıklayan Robert Koch Enstitüsü'nün verilerine göre son bir gün içinde yirmi bin üç yüz doksan sekiz yeni vaka tespit edildi. Bir günde bin on üç kişinin yaşamını yitirmesiyle şimdiye kadar hayatını kaybedenlerin sayısı elli bin sınırına dayandı. Öte yandan bugün Başbakan Merkel güncel gelişmelerle ilgili Berlin'de bir basın toplantısı düzenledi. Ülkede tedbirlerin süresinin uzatılmasını savunurken mutasyona uğramış virüsün tehlikeleri konusunda uyarıda bulundu. Merkel pandemiyi yüzyılın felaketi olarak nitelendirdi. Şimdi Merkel'in basın toplantısında öne çıkan gelişmeleri getiriyoruz ekranlarınıza.
Almanya Başbakanı Angela Merkel, ülkede yeni koronavirüs vakalarının sayısının düşmesine rağmen tedbirlerin sıkılaştırılmasını ve bu tedbirlerin süresinin uzatılmasını savundu. Başkent Berlin'de bugün düzenlediği basın toplantısında bu yıl içinde pandemiyi kontrol altına almayı ve sonrasında üstesinden gelmeyi hedeflediklerini belirten Merkel, söz konusu önlemlerin insanların korunması için alındığını vurguladı.
Und das war auch der Grund, warum die Regierungschefinnen und die Regierungschefs des Bundes und der Länder schon am Dienstag ihre Beratungen fortgesetzt haben und nicht ähm, erst wie geplant am kommenden Montag.
Merkel ayrıca Almanya'nın pandeminin çok ağır döneminde olduğunu da sözlerine ekledi. Koronavirüs salgını ve alınan tedbirler nedeniyle insanların yaşadığı hoşnutsuzluğu ve hayal kırıklığını anlayabildiğini belirten Merkel, bu pandemi bir doğal felaket olarak yüzyılın felaketi dedi.
Und das ist ja nicht allein eine medizinische Frage, sondern es gab und gibt, ich habe das schon oft gesagt, ich werde hier nochmal wiederholen, diesen Gegensatz Gesundheit oder Wirtschaft, Gesundheit oder Bildung, Gesundheit oder
Bu süreçte herkesin sabrının sınandığını belirten Merkel, bunun farkında olduklarının altını çizdi. Başbakan Merkel, Almanya'da yeni vaka sayısının hafif düşmesini ve yoğun bakımda tedavi gören kovid on dokuz hastalarının sayısının azalmasını çok cesaret verici olarak nitelendirerek alınan sıkı tedbirlerin sonuç verdiğini belirtti. Ancak vefat sayılarının hala yüksek olduğuna dikkat çeken Merkel, bunlar sadece sayılar değil, bunlar yalnızlık içinde ölen insanlar, bunlar yas tutan aileler şeklinde konuştu.
also unserer ganzen Gesellschaft. Und gewartet hätten, bis die Intensivstationen voll belegt gewesen wären, dann wäre es nämlich zu spät gewesen.
Merkel, yaşamını yitirenler için toplu anma töreni düzenlenmesinin planlandığını da dile getirdi.
Und es ist deshalb sehr wichtig,
Almanya'da tıpkı diğer ülkelerde olduğu gibi salgın nedeniyle okullarda aksayan eğitim öğrencileri de zor durumda bırakıyor. Okullardan uzak kalan öğrenciler bir an önce okulların açılmasını istiyor. Öte yandan okullarda yüz yüze eğitimin on dört Şubat tarihine kadar ertelenmesi öğrencilerin eğitimini aksattığı tartışmalarına yol açtı.
reichende Bedeutung, auch wenn wir unser Programm in vielen Punkten nicht so umsetzen konnten, wie wir uns das vorher vorgestellt haben.
Almanya Başbakanı Angela Merkel, Salı günü yaptığı basın toplantısında koronavirüsün mutasyon geçirmiş yeni türlerinin çocuk ve gençler arasında daha hızlı yayıldığını söyleyerek koronavirüs önlemleri kapsamında okulların on dört Şubat tarihine kadar kapalı kaldığını açıklamıştı.
Und ich glaube, wir können sagen, dass der letzte Europäische Rat am letzten Donnerstag und Freitag, ich hatte Donnerstag Ihnen noch gesagt, dass
Ancak geçen yıldan itibaren yaşanan pandemi nedeniyle okullarından uzun süre ayrı kalmak zorunda olan öğrencilerse bu süreçte büyük zorluk yaşıyor. Camia T V ekibi olarak öğrencilere bu durumla alakalı düşüncelerini sorduk.
Okulda çalışmak istiyorum. Koronadan sonra okula gitmek istiyorum.
Sıkıldım artık evde oturmaktan. Ben okula gitmek istiyorum. Ve arkadaşlarımı çok özlüyorum.
Haftalardır korona önlemleri sebebiyle uzaktan eğitim gören öğrenciler söz konusu uygulamadan memnun olmadıklarını ve artık evde durmaktan sıkıldıklarını belirttiler.
Arkadaşlarımı ve öğretmenlerimi özlüyorum.
Eskiden hep evde kalmak istiyorduk korona başlamadan önce ama şimdi korona girdi, evde kalıyoruz. Şimdi çok sıkıldık, patladık. Şimdi de geri okula arkadaşlarımızın yanına gitmek istiyoruz. Öğretmenimi özledim, arkadaşlarımı özledim. Tekrar uzattılar. Çok uzattılar. on beş Temmuz'a kadar. Keşke bu hastalık bitse, eski günlerimize geri dönsek.
Almanya'da okullarda yüz yüze eğitimin on dört Şubat tarihine kadar ertelenmesi öğrencilerin eğitimini aksattığı tartışmalarına da yol açtı. Almanya Öğretmenler Birliği Başkanı Heinz Peter Maidena, öğrencilere sınıf tekrarlama hakkının verilmesi gerektiğini belirterek bazı öğrencilerin ek bir eğitim yılına ihtiyacı olduklarını söyledi. N R W Aile Birliği Başkanı Petra Windeck, korona salgınında öğretmenler arasında yapılan bir araştırmaya göre pandemi sürecinde geçtiğimiz yıl eğitim konusunda büyük bir gerilemenin söz konusu olduğunu ifade etti ve bu yıl bütün öğrencilerin sınıfta kalması gerektiğini savundu.
Salgının başından beri milyonlarca insan koronavirüse yakalanırken bu virüse ikinci kez yakalanma ile ilgili tartışmalar da sürüyor. Birçok kişi virüsü atlattığı gerekçesiyle daha rahat hareket etmeye başlıyor. Siz de çevrenizde gözlemlemiştirsiniz ancak Almanya'da yaşanan bir olay koronayı atlatanları korkutacak cinsten. Almanya'da yetmiş üç yaşındaki bir kişi ikinci kez yakalandığı koronavirüse yenik düştü. Hastanın ölümü Almanya'da bir ilk olarak değerlendiriliyor.
Almanya'da yetmiş üç yaşındaki bir kişi ikinci kez yakalandığı koronavirüse yenik düştü. Hastanın ölümü Almanya'da bir ilk olarak değerlendiriliyor. Almanya basınında yer alan habere göre yetmiş üç yaşındaki hasta tedavi gördüğü Baden-Württemberg'de yaşamını yitirdi. Eyalet Sağlık Bakanlığı da ölümü doğruladı. Freudenstadt'ta yaşayan adam ilk kez Nisan ayında koronavirüse yakalandı. Tedavi gördü ve virüsü yendi. İkinci kezse Aralık ayında virüs bulaştı. Bu kez virüsü yenemedi. on bir Ocak'ta akciğer iltihabı ve çoklu organ yetmezliğinden hayatını kaybetti. Ölen kişinin kronik kalp hastası olduğu belirtildi. Baden-Württemberg Eyalet Sağlık Bakanlığı Hastalıklardan Koruma Dairesi Başkanı Stefan Brockmann, hastanın ölümüyle ilgili muhtemelen ilk enfeksiyon sonrasında vücut güçlü bir bağışıklık sistemi geliştiremedi değerlendirmesinde bulundu. Uzmanlar ilk enfeksiyonda eğer hastanın vücudu yeteri kadar antikor üretemezse virüsün ikinci kez bulaşma ihtimalinin bulunduğuna dikkati çekiyor. Uzmanlar normal şartlarda ikinci kez enfeksiyonu kapan kişilerin hastalığı daha kolay atlattığı görüşünde birleşiyor.
Almanya genelinde koronavirüs kurallarına uymayan kişilere büyük cezalar uygulanıyor. Buna göre ülkede ihlaller nedeniyle kesilen para cezaları milyonları aştı.
Almanya'da mutasyonlu virüs endişesi yaşanırken hükümet ve eyaletler mevcut korona önlemlerinin Şubat ayının ortasına alınması yönünde fikir birliğine vardı. Ancak buna rağmen ülkede maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymayan birçok vatandaşın söz konusu olduğu belirtildi.
Buna göre çoğu zaman para cezası kesildiği ifade edildi. Almanya'nın başkenti Berlin'de şu ana kadar kesilen cezaların miktarı toplam altı yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz altmış beş avroyu buldu. Hamburg'da en çok mesafe kuralı ihlal edilirken kesilen cezalarda toplam miktar bir buçuk milyon avroyu aştı. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin Duisburg, Aachen ve Düsseldorf kentlerinde koronavirüs kurallarına uymayanlara kesilen para cezası üç milyon avroyu aştı. Köln kentinde ise toplam on iki bin yedi yüz kural ihlali tespit edildi. Aralık ayı sonu itibariyle Köln'de ise kesilen cezaların miktarı altı yüz sekiz bin avro olarak açıklandı. Frankfurt kentinde ise sekiz bin yüz on yedi kural ihlaline toplam altı yüz iki bin avro ceza kesildi.
Fransa'da Ulusal İmamlar Konseyi'nin İlkeler Şartnamesi Cumhurbaşkanı Macron'a sunuldu. Metin Müslümanlara yönelik suçlayıcı ve ötekileştirici olduğu gerekçesiyle eleştiri topluyor. Ülkede tartışmaya neden olan tüzüğe imza atmayan Milli Görüş Fransa İslam Konfederasyonu, Fransa'daki Türk Müslüman Dernekleri Koordinasyon Komitesi ve Tebliğ Federasyonu ortak bir açıklama yaptı.
Fransa'da bir süredir tartışılan Ulusal İmamlar Konseyi İlkeler Tüzüğü'ne imza atmayan Milli Görüş Fransa İslam Konfederasyonu, Fransa'daki Türk Müslüman Dernekleri Koordinasyon Komitesi ve Tebliğ Federasyonu ortak bir açıklama yaptı. İslami kuruluşlar prensipte İmamlar Konseyi projesini desteklemekle beraber Macron'a sunulan metnin Müslümanları suçlayıcı ve ötekileştirici ifadeler içerdiğini açıkladı. İslami kuruluşlar Fransa İslamı İlkeler Şartnamesi'nin kendilerinin onayı olmadan S F S M adına Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'a sunulmasını kınadı. S F S E M'e bağlı federasyonlar şartnamenin sunuluş şeklini de eleştirirken Fransa İslam Konseyi çalışmalarının bugüne kadar üyeleriyle mutabakata varılarak yürütüldüğüne dikkat çekildi. Ortak açıklamada Fransa İslam Konseyi üyelerinin olduğu gibi yerel ve bölgesel üyelerle imamların görüşleri alınmadan şartname imzalanmış ve sunulmuştur ifadeleri kullanıldı. Sürecin bu şekilde yürütülmesinden de üzüntü duyulduğu belirtildi. İslam'ın daha iyi anlatılması ve toplumsal uyuma katkı sağlaması için Ulusal İmamlar Konseyi'nin kurulmasının önemli olduğu belirtilen açıklamada, Fransızca bilen imamların Müslüman toplumun yararına olduğu vurgulandı. Açıklamada, her zaman yapıcı bir ruhla diyaloğa açık olan dini kurumlar olarak Ulusal İmamlar Konseyi ile çalışmalara katkı sağlamaya devam edeceğiz değerlendirmesinde bulunuldu. Paris Camisi, Fransa Müslümanları Birliği, Fransa Müslümanları, Fransa Camiler Birliği ve Afrika, Komorlar ve Antiller İslam Dernekleri Federasyonu on sekiz Ocak'ta söz konusu tüzüğü Macron'a sunarak imzalamıştı.
A B D'de üç Kasım seçimlerini kazanan Joe Biden, Amerika Kongresi'ndeki törende yemin ederek ülkenin kırk altıncı başkanı oldu. Biden görevi devir alıp almaz on yedi kritik karar aldı. Kararların arasında Paris İklim Anlaşması'na Amerika'nın yeniden katılması ve Müslüman ülkelere yönelik alınan seyahat yasağının kaldırılması da var.
yirmi Ocak iki bin yirmi bir, A B D'nin yaşadığı en tarihi günlerden biri olarak kayda geçti. dört yıllık başkanlık dönemi sona eren Donald Trump bayrağı Joe Biden'a devretti. Geçen yıl üç Kasım'da gerçekleştirilen seçimleri kazanarak Trump'ı mağlup edip kırk altıncı A B D Başkanı seçilen Joe Biden'la Başkan Yardımcısı Kamala Harris yeminlerini ederek resmen görevlerine başladılar.
Biden Junior do solemnly swear.
The office of President of the United States
Office of President of the United States.
and will, to the best of my ability,
Trump, halefinin yemin törenine katılmayan altıncı başkan oldu. Son olarak bin dokuz yüz yirmi dokuzda Woodrow Wilson halefinin törenine katılmamıştı. Trump'ın başkan yardımcısı Mike Pence ise törene katılan isimler arasında. Joe Biden görevi devir alır almazsa on yedi kritik karar aldı.
Biden Junior do solemnly swear
Kararların arasında Paris İklim Anlaşması'na A B D'nin yeniden katılması, Müslüman ülkelere yönelik alınan seyahat yasağının kaldırılması ve Meksika sınırında inşa edilen duvarın inşaatının durdurulması da var.
that I will faithfully execute the and will, to the best of my ability, serve,
Biden'ın koronavirüs salgınıyla mücadelede kamu binalarında maske kullanım zorunluluğu getirmesi de bekleniyor.
protect, and defend today, uh, the compounding crisis of COVID, that is COVID nineteen, along.
Türkiye dövizle askerlik bedellerini bin yüz altmış bir euro düşürdü. iki bin yirmi bir yılı Haziran ayı sonuna kadar geçerli olacak olan yeni bedel dört bin dört yüz iki euro yirmi yedi sent olarak belirlendi.
Türkiye, ülke dışında yaşayan vatandaşlarının askerlik bedellerini düşürdü. Her yıl Ocak ve Temmuz aylarında Türkiye'deki memur maaşları dikkate alınarak belirlenen bedeller bu sefer yaklaşık bin yüz altmış bir avro kadar düşürüldü. beş bin beş yüz altmış üç avro olan dövizli askerlik bedeli olarak dört bin dört yüz iki avro yirmi yedi sent ödenecek. Böylece dövizli askerlik bedelinde bin yüz altmış bir avro indirim yapılmış oldu. Bu bedel iki bin yirmi bir Haziran ayı sonuna kadar geçerli olacak. Ödeme yapacak olan askerlik mükellefleri askerlik hizmet bedeline ek olarak ayrıca yüz on avro altı sentte havale ücreti ilave edecekler. iki bin on dokuz yılında yapılan değişiklikle dövizli askerlik tutarı bedelli askerlik için belirlenen ücrete sabitlenmişti. Yurt dışındaki Türk vatandaşlarının dövizle askerlik kapsamında ödeyeceği tutar da yılın ilk iş günündeki Merkez Bankası döviz alış kuru üzerinden avro olarak hesaplanıyor.
Bu haberle bugünlük de yayınımızın sonuna geldik. Yarın on yedi otuzda Camia T V ekranlarında buluşmak üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.